Merhaba arkadaşlar. Bugün enuygun nokta com sitesini inceliyoruz. Türkiye'nin seyahat sitesi olarak geçiyor arkadaşlar. Ben de buradan uçak bileti almıştım zamanında. Uçak bileti, otobüs bileti ya da otel gibi, e, otel rezervasyonları gibi fiyatları karşılaştırarak alabiliyorsunuz. E, birinin seyahat acentesi gibi bir şey. E, enuygun nokta com'a giriş yapıyoruz. Buradan isterseniz uçak bileti, isterseniz otel, isterseniz otobüs bileti şey yapabiliyorsunuz. Buradan da uçak bileti aldıktan sonra P N R sorgulama yapabilirsiniz. Uçak bileti kısmına geliyoruz. Nereden nereye kısmına geliyoruz. Ben İstanbul Sabiha Gökçen, Gö-, Gökçen Havalimanı'ndan Ankara Türkiye'den diyelim. Gidişim benim ne zaman olsun? Ağustos'un on ikisi olsun diyelim arkadaşlar. Bir yolcu seçiyoruz. Bu buradaki durumlara göre çocuksa iki ile on iki yaş arası çocuk varsa buradan da seçebilirsiniz. Daha indirimli fiyata geliyor galiba. Ucuz bileti buluyoruz arkadaşlar. Evet, u-, ucuz bileti bulduktan sonra buradaki günleri, e, şey yapıyor. Salı günkünü, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. beş yüz altmış T L. Seç diyoruz. EcoFly, Extra Fly, Prime, e, Prime Fly. Bunlara göre siz kendiniz seçeceksiniz. Seç ilerle diyoruz. Sizden gerekli bilgileri isteyecek arkadaşlar. E-posta adresiniz, telefon numaramız, e, adınız, soyadınız, T C kimlik numaranız, e, cinsiyetiniz. Ondan sonra devam et butonuna basıp ödeme kısmına geçiyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.